Çantamdan leblebi versene, şu çocuğa vereceğim.
Nasıl?
Çantamdan leblebi versene.
İçinde mi?
Aha.
Ben açamam ki onu Şehadet. Sen biraz şey yapman lazım. Çıkartman lazım. Bak ben aldım çantamı önüme. Mescid-i Nebevi'ye öğlen namazını kılmaya gidiyoruz. Müslümanlar akın akın Peygamberin huzuruna koşuyor. Öğlen namazını kılmak için. Sonrasında Peygamber Efendimizin kabrini, Ravza-i Mutahhara'yı ziyaret etmek için, selamlamak için oradan geçeceğiz inşallah. Rabbim dualarımızı kabul etsin. Medine'de hava çok sıcak ama yakmıyor. Çok güzel bir sıcak var. Şu anda Mescid-i Nebevi'nin avlusuna gelmiş bulunmaktayız. Bayanlar buradan giriş yapacak. Nereden giriş yapıyorsunuz? Heh. Bak nerede buluşacağım biliyor musun? Şu 211 yazıyor ya bak. Gördün mü? Orada buluşalım. Tamam. Hadi görüşürüz. Allah kabul etsin. Şehadet gidiyor. Ezan okundu. Benim de hızlanmam lazım. Görüşürüz.